Kazak şair, yazar ve düşünür olan Abay Kunanbayev ya da Abay Kunanbayoğlu'nun Kara Sözler isimli nasihatnamesinin 45 sözünden 16.sı şu şekildedir. Bunlar kulluğum Tanrı'ya layık olsun diye kederlenmez. Sadece herkesin kıldığını kılıp yatıp kalksam olur der. Tüccar borcunu öderken kazancım bu, bittim der. Borcunu ödemek istemez. Alacaksan al, yoksa sana para mı basayım der. Allah Teala'ya da tüccara yaptığım gibi yaparım der. Dilini alıştırıp ibadetini düzeltmez. Öğrenip anlamak için didinmez. Bildiğim bu, şimdi bu yaşlılık günümde nereden öğreneyim der. Namazı kılmadın demese bile yeter. Dilimin dönmediklerini affeder der. Bunun dili başkalarından ayrı mı yaratılmış?